Merhaba Merhaba beyefendi İsim ne? Berkay Berkay, nerelisin Berkay? Rize'liyim Rize neresinden? Çayeli Çayeli, çayeli bize anlat bakalım Çay nasıl bir yerdir? Kastamonu Kastamonu <laughs> Popüler kültür hakkı Normaldir, herkesin kültürü farklıdır Herkesin popüleri Farklıdır Herkesin değişimlikleri Farklıdır Herkesin bir popisi vardır. O popiden herkes kendinin memnun olması gerekiyor. Senin veya benim değil tabii ki. Herkes kendi düşüncelerini kendiler paylaşmalı. Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha, nasıl karışamaz? Ben bu şekil yenirim. Bu bayağı şu şekil giyinir, şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışma bir hakkı yok. Özgürlüğü bilir. Ha başörtü kurban olduğum ya Resulallah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Yani e, yorulamam bu kadar. Hayır. Hayırlı günler. Hayırlı günler efendim. Otopazarında bir artış var mı geçen hafta Artış mı? Ne artışı? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. değil. Biz araba alışveriş için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez o işler. Ne anlamadım ne olarak? araba alışverişi. Artış var mı? Ha artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak? Türkiye'de iyi eğitim görmüş bireyler neden Avrupa'ya gitmeyi tercih ediyor? Ee, beyin güçü olarak düşünülüyor sanırım. Beyin güçü de benim bakış açıma göre eşleriyle anlaşamayan beylerin evini terk ederek il dışına ya da başka arkadaşların evlerine yerleşmesidir beyin güçü. Ben böyle düşünüyorum şahsen. Sana göre beyin göçü gerçekten çok farklıymış. Evet, beyin güçü budur. Sonuçta evde anlama geliyor akşam işini yorgun yorgun eve geldiğinde bakıyor yemek yok. O beyni yapar? göç eder. Uzaklaşmak ister. Budur yani bence. Sizce mutluluğun formülü nedir? Ney? Mutluluğun formülü nedir sizce? Ne mutlu? Ne mutluluğu? Anlamadım ki. Mutlu olmanın formülü nedir? Onu benim ile karı biliyorsun. Sen ne bileceksin ki? Ben de onu öğrenmek istiyorum. Yani mutluluk ıı, sizce nasıl elde edilir? veya mutlu olmak için ne yapmak gerekir? Sivas Belediyesi'nin en son yapması gereken işi ilk önce yaparak eski sanayi bölgesindeki yıkıma esnafların sıkça kullandığı tuvaletlerden başlaması bölge esnafı tarafından büyük tepki topladı. Sanayi esnafı belediye başkanı Doğan Ürgüp'e öyle bir soru iletti ki bakalım Ürgüp bu soru karşısında nasıl bir cevap verecek? Nereye sıçacaklar ya, nereye sıçacaklar? Aç, söyleyelim sıç sıç biz bunu. Nereye sıçacakmış, gelsin nereye yapacakmış? Gelsin hadi gösterin, göstersin, desin ki işçi şurada. Ne yapacak çukuru eski sapıma giderim. Çukuru kazıp, böyle çukuru kazıp, toprağı kazıp, глубOMuyo. oraya mı tuvaletimizi yapalım? Bu kadar vicdansızlık, bu kadar insafsızlık olmaz. Müşteri geliyor lavabo nerede ne diyeceğim git belediyenin önüne mi tuvaletini yap diyeceğiz. Artık böyle diyeceğiz o zaman. Müşteri bize ya, sorduğu ya. zaman kardeş burada lavabo var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz. <laughs> bayanlar haksızlık yapıyor musunuz? Yok canım hiç olur mu bayanlar güldürme çiçektir. Bunlar sözlerde geçiyor genelde uygulanıyor mu? Yok yok uygulanmaz. Eşinize yılda kaç kere çiçek al alıyorsunuz? İnan et eşime yılda... Ben hiç götürmemişim. Şimdi yaran yok. Nerede burada eşitlik? Nerede burada kadına değer? Şimdi abla er, e eşitlik. Biz işte çalışıyoruz o tarafa bu tarafa hiç çiçek düşün hatırımıza gelmiyor. Hatırlamak için neler yapıyorsunuz? Ha hatırlamak için git gittik mi eve gittik mi? Yani elimizde ne oldu mu onu verir. Cebimizdeki parayı hepsini onlara verir. Zaten paramız evde kalıyor. Kendine alsınlar. <laughs> ne söyleyeceksin İbriş amca dışarılarda yatıyor Sokakta kalıyor yatıyor Arkadaşlarında kalıyor ne, Neler söyleyeceksin İşte yardım edelim Sahip çıkalım <laughs> Peki ne zaman oldu bu olay Cuma günü Nasıl oldu Mumdan çıkmış yangın <laughs> Dedeye başkanım evet, bir daha. Size sahip sesleniyorum Sahip çıkalım dedeye <laughs> Sokaklarda yatıyor. Ulan hep beni buluyor şey. <laughs> <laughs> Dedeçi. <dedeciğim. gülüyor> Ulan beni buluyor vallahi billahi ya. <laughs> Seçmiyor. mi gidiyorsunuz? Ne oluyor <gülüyor> <gülüyor> Dur, <gülüyor> Bir daha söyle hadi. Dedeye sahip çıkarım komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. <laughs> Sokaklarda yatıyor yazık. Siz kim oluyorsunuz? Komşusu oluyorum. Hmm. <gülüyor> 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 evet efendim arabanızı getirdiniz. Kaçıncı defa getirdiniz ve e, nasıl durum? Kaç sefer getirdim? Üç, üç sefer getiriyorum bu üçüncü oluyoru. Daha kaç sefer getireceğim bilmiyorum. Bunu e, açıkça burada ifade eden. E, geliyorum, ben karayollarına gidiyordum. Allah seni inandırsın bir kere geliyordum. Ulan veriyorduk parayı neyse, işimiz bitiyordu, gidiyorduk. Şimdi üç sefer geldim, daha kaç sefer geleceğim Allah bilir. Yani ben caydım diyebilirim Sayın e, Tayfun Bey. Hepsinin sağlığınız için gerekli. Avrupa Birliği standartları var çünkü. Ben bu Avrupa Birliği diyorsun. Ben kendim muayen olamıyorum. Arabanın i, arka koltuğunda şeyine bile bakıyorlar. E, neymiş? E, ulan senin telefon mu? He. Alo. Hindi e, arama Hindi ben röportajdayım. Muayene daha daha bitmedi. Ne zaman bitecek? Allah bilir. Hindi kapat. Ben seni so sonra aracağım. Kusura bakma. Hindi kadar arıyorum. Hindi ben buraya geliyorum. Avrupa Birliği diyorsun. Ulan bu, bu yollar sanki Avrupa Birliği mi? Benim geliyorum neymiş arka koltukta emniyet kemeri diyor. Ulan benim ön tarafta emniyet kemeri kim takıyor? Bana bir söyle. Sen dakan kaç tane insan var? Geliyorum yine asabım bozuluyor. Burada kendi paramızla rezil oluyoruz. Geldim oraya ulan ne yiyecek bir, blokma lokma bir şey buluyorum. Sabahtan beri kaç sefer geliyorum. Yağmur yağıyor söz, söz temsil. Oraya git, get, Burada gitme diyorlar. Orada dur. Oraya gidiyorsun, Orada durma. Oraya git. Araba orada bir maskara oluyor. Ben kendim kaç gündür işten gayetten oldum ben. Yine ee, asabım bozuldu. Neymiş Avrupa Birliği? istemiyorum ben böyle Avrupa Birliği olacağız. Ne güzel karayollarında biz bunu yaptırıyorduk. O zaman ne oluyordu? O zaman ne oluyordu? Hiçbir şey olmuyordu. Yine kusura bakma acık sinirlendim. Ee, ben böyle Avrupa Birliği istemiyorum. Neymiş? Senin eğiliğin için. Ulan benim eğilim. Araba işte gidiyorum. Ben bunu kaç senedir kullanıyorum. Çocuk çocuk biniyoruz. Her yere gidiyoruz. <laughs>